Evet, ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sevgili izleyenlerim, biz bu çekimleri İmarettepe'den yaptık. Allah razı olsun, mekanını bize Barış Keskin açtı. Teşekkür ediyoruz ona da. Şimdi e, solumda Recep Emin'in oğlu. Kendisini tanısın. Buyur.
Ben Bayburt'un Recep Emisi, Sakızlı, Sakızlı köyünden Bayburt'un Recep Emisi'nin oğlu Orhan Kıraç.
Kamera orada. Orhan Kıraç.
Biz de nacizane babamızın icra ettiği kadar ona ulaşmaya çalışıyoruz. Ona ulaşamıyoruz da ulaşmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi nacizane bu mesleği yapmaya çalışıyoruz. Osman abimle şu anda devam ediyoruz.
Valla yaptığımız işi daha iyisini yapmaya, daha iyisini yapmaya gayret ediyoruz. Daha daha iyisini yapmaya gayret ediyoruz. Elimizden geldiği kadar çalışıyoruz.
Şimdi az önce e, Osman Akarsu'ya gelmeden bin dokuz yüz kaçlarda, otuzlarda mı biz Binali Selman'ın bir Bayburt Başbarı'nı çaldık.
elli bir. bin dokuz yüz elli birde buradan Kore'ye asker gönderirken Binali Selman'ın zaten kendisi de orada asker kıyafetinde.
Ha, benim yayınladığım görüntüler.
Evet, evet.
Evet, Kore'ye, evet, o görüntülerde ben yayınladım.
Şimdi
Sevgili izleyenlerim, Kore'ye giderken onu şey arşivlerinden, T R T arşivlerinden onu ben yayınlamıştım. Evet, buyurun.
özür dilerim lafınızı. Burada e, bir konuya temas etmek istiyorum. Şimdi biz kalktık babamdan olsun, e, Bayburt Başparlı e, Osman abim de biliyor, farklı şekilde dinledik.
Biraz sesli olsun.
Farklı şekilde dinledik. Şimdi biz Binali Selman'dan burada e, onu nacizane taklit etmeye çalıştık. Yani çalabildiysek hatalar affola. He.
Çalabildiğimizce, elimizden geldiğince tabii ki.
Yani e, Binali Selman'ın çaldığı, çaldığı müzik çok daha farklı. E dediğim gibi hatalar affola. Yani biz elimizden geldiği kadar icra etmeye çalıştık. Ben e, kaynak konusunda da e, değerli büyüklerimizi tenzih ediyorum tabii. Ayrıca ben kaynak konusunda da dediğim gibi bin dokuz yüz otuz bir doğumlu. İşte elli birde e, Bayburt Başbarı'nı çalmış burada. Başta işte oynayan e, Remzi Çavuldak. Yani bunlar da müzisyen biliyorsunuz, Türkiye'ye mal olmuş insanlar.
Evet.
Yani bunlar eğer bu müzikle bunu oynuyorsa ben diyorum ki Bayburt'un başbarı budur.
Budur.
Bu müzik de budur.
Ki odur zaten.
E yani yani ben daha sonrasını e, dikkate almıyorum şahsen. Ha ben çalabildiysem, benim de tabii ki çok yanlışlarım vardır yani ama nacizane bu kadar becerebildik.
Ama şu an, şu anki e, günümüzde şu an barlarımızı, e, müziğin tam şeyine, e, ritmine, şeyine en uygun şu an çaldık.
Evet.
Biz elimizden geldiğince yaptık.
Mutlaka provasız yaptık yani, mutlaka hatalar vardır.
Provasız ama en yakını, en yakını, en yakını.
Karşımızda ekip yoktur yani. Yani en yakını yapmaya çalıştık. Evet, evet.
Şimdi ben e, sağıma dönüp e, yılların davulcu Osman'ı, Osman Akarsu. Evet.
Evet, ben de acizane Bayburt'ta mal olmuş insanlardan biriyiz. Allah Bayburtlu'dan razı olsun. Köyünden, kentinden, şehrinden bizlere bel bağlamışlar. Biz bu müziği icra ediyoruz. Eksiklerimiz vardır illaki. Yani şimdi şöyle diyeyim. Biz Bayburt folklorunu elimizden geldiği kadar müziği olsun, halk oyunlarında olsun yüzeltmeye gayret ediyoruz. Elimizden geldiği kadar, gönlümüzden koptuğu kadar nacizane uğraş veriyoruz. İnşallah Biz bu mesela yayını yaptığımız zaman eğer kusurlarımız da varsa affola. Tabii bir ekip karşısında çalmadık. Bir hani e, koca yönetiminde çalmadık. Bir davul bir zurna çıplak olarak geldik. Bahattin Bey'den Allah razı olsun. Bizi çıkarttı İmaret Tepe'ye. O dese şey, şeyde çalacağız. Soğanlı'da yine giderdik. Geldik biz de elimizden geldiği kadar, gönlümüzden koptuğu kadar sizleri memnun edebildiysek ne mutlu bize.
Ee, sevgili izleyenlerim.
Ben bir konuda mümkünse, bu arada ben size çok teşekkür ediyorum.
Heh, heh, alalım.
Değerli Barış kardeşime de teşekkür ediyorum. Burayı bize açtığı için. Bir konuyu da arz etmek istiyorum. Bayburt merkezde, yani Bayburt biliyorsunuz bir kültür. Küçük olmasına rağmen büyük bir kültür. Anlatabildim mi? Ee, Bayburt'ta bilinmeyen çok barımız var. İnşallah ilerleyen zamanlarda Bayburt merkezde özellikle bilinmeyen, köylerimizde oynanan, atıyorum Çimal Deresi'nde farklı oynanan, işte efendim Demirözü tarafında, Bayburt merkezde yine diyorum bilinmeyen çok barımız var. İnşallah onları da bir zaman bulduğumuzda icra etmeye çalışacağız.
Şimdi, şimdi bak şimdi.
Çok teşekkür ediyorum size ben.
Ben e, zaman zaman da İstanbul'a düğünlere gittim. Bir şeyin altını çizmem lazım. Buna gerek gördüm, bu çalışmaya gerek gördüm. Sağ olun, sizler de beni gerçekten kırmadınız. Çok önemliydi. Ne? Şimdi İstanbul'da e, zurna çaldığı zaman ben hangi müziği çaldığını bir türlü çözemedim. Allah Allah dedim. Şimdi bu çaldıklarımızın dışarıda da örnek teşkil etmesi açısından oradaki insanlarımız da sonuçta Bayburt'ta değil dışarıda.
Çok güzel.
Onun da bir suçu yok. Kimseyi de suçlamıyoruz burada. Ancak şöyle bir doğru müziği de dinleyip de ya bak Bayburt'ta da baş var buymuş diyeceği müziği çaldık şu an.
İnşallah.
Eksiğimiz gediğimiz olabilir mi?
Tabii ki var.
Tabii ki olabilir, insanız.
Tabii var, fazlasıyla var yani.
Ama elimizden geldiğince e, bunu yerine getirmeye çalıştık.
Eyvallah.
İnşallah bunu beş altı ayda bir de yenileriz yani. Yeni yeni müziklerle, yeni yeni Bayburt'un farklı barlarını, farklı müziklerini ortaya koyarız.
Tabii var.
Çok işte dediğim gibi.
Mesela bizim çalamadığımız çok barlar var. Yani çal çalmadığımız, çalamadığımız değil.
Çalmadığımız şu an çok bar var yani, bunu sığdıramayız buraya.
Evet. Yani çalındığının daha fazlası var.
Evet, aynen öyle. Çok daha bar var ki çalamadık.
Zamanımız kısıtlı.
Mesela Sarı Kız'ı çaldın mı kardeş?
Çaldım.
Çaldın ama son çaldığın Sarı Kız'dı.
Mesela işte Bitlis Koçyarısı'ydı, Merosu'ydu, Fındıklar, Fındıklar idi, efendime söyleyeyim akıla geleni diyorum işte Ömer Ağası'ydı, Cingen barı,
Merasu'dur.
Trikosuydu,
Triko'yu çalmadık mesela.
Tilikosu çok var, çok var.
Merkezde oynananların da çoğunu çalmadık. E tabi zaman da yeterli değil.
Ya Bayburt Kültür Şehri, Orhan, Bayburt Kültür Şehri, Bayburt'ta yani şimdi e, gerçekten Bayburt'ta e, ya işte
Eyvallah, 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 eyvallah. Koynarisinden, hançer barından,
evet ya şu hançer barı mesela e, Bayburt'ta bir e, Erzurumların şey yaptığı ya demeden şey yapsın bu.
o bıçak. Hançer barı bizim barımız.
Hançer barı bizim hançer barımız.
Abi öz malımızdır.
Bunu bunu Öyle değil mi Osman? Ben yanlış mı diyorum?
Ama Er- Erzurum arşivine girmiştir.
Erzurum arşivine girmiş ama bizim.
Ee, mesela mesela Erzurumlar dört tane beş tane oynadıktan sonra hem Bayburt hem Erzurum oynarlar.
Bayburt'un hançer barı.
Bizde de aynı.
Evet.
Biz Bayburt'ta mesela köylerimizde, şehrimizde olsun. Mesela ben kırk altı yıldır bu işin içindeyim. E, Bayburt'ta Erzurum'da oynar, Bayburt'ta oynar. Yani burası zaten birbirine bağlı bir güzergah.
Evet.
Aynı düğünlerimiz devam eder. Önemli olan Türk, Türk halk oyunlarına, Bayburt halk oyunlarına önem verip daha iyiye, daha güzele götürmek.
Orijinalini götürmek. Gelecek nesillere doğrusunu yansıtmak.
Aktarmak.
Şu anki buradaki bizim çalışmamız da oradan geldi.
Evet. Evet.
Evet.
Gelecek nesillere doğrusunu yansıtmak. Yani İstanbul'da bir davul zurna çalıyorsa Bayburt düğününde Bayburt'un barını çalmalı.
Böyle salmasa olmaz.
Olmaz, olmuyor. Doğru mu dedim?
İnşallah biraz aynen efendim, aynen.
Peki, teşekkür ediyorum ben.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, buradan bir selamlarınızı da Bayburtlara alalım.
E, tabii ki ben buradan e, dışarıda, Avrupa'da, tüm dünyada yaşayan Bayburtlara çok çok selamlar iletiyorum.
He. Şimdi Avrupa bizi komple izliyor. Ta üstten e, Azerbaycan izliyor bizi.
Tabii.
Hep oralar hep izliyor. Amerika'da bizim çok takipçimiz var. Ben Afrika'da var.
Hepsi, ben hepsine ayrı ayrı selamlarımı gönderiyorum.
Hepsine buradan selam olsun. Evet.
Muhabbetlerimi sunuyorum. Dediğim gibi hatalarımız varsa affola.
Affola.
Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık.
Evet. İnşallah bunu buradan da sözümüz olsun. beş altı ayda bir de tekrarlayalım.
İnşallah. Tabii ki. Neden? Tabii ki neden olmasın?
Yeni müziklerle e, Bayburtlara sunalım bunu.
Tabii ki.
Şimdi ben Bayburt'u şöyle söyleyeyim. Taşına toprağına kurban olayım. İnsanına, eziz yüne, süzüyüne kurban olayım.
He.
Dünyanın neresinde olursa olsun hep birbirlerine sahip çıkarlar. Topyekün tek yumruk olurlar. Vatan bölünmez bütünlüğünde de elini taşın altına en büyük koyan gene Bayburt'u. Hepsinin alnından öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Şimdi benim aklıma şey geldi. Ee, bizim e, şeyin yayla ağamız Alaaddin Koral'ın güzel bir türküsü var.
Evet.
Kardeşini toprağa vermiş uçakta giderken kaleme almış. O türkü, türkü de yapıldı. Ee, Beşik'teki efendim şeyine kurban olurum diye güzel bir türküsü var.
Çocuğuna kurban olurum.
Onu da inşallah bir dahaki sefere çalacağız. Peki, hayırlı günler diliyoruz. Bayburt'tan selamlar, sevgiler.
Te, yalnız telefon numaralarımızı al, at.
Ha, söyleyelim. Söyleyelim telefon numaralarını.
sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz yetmiş altı kırk dokuz elli iki.
Ben bir daha yenileyim. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz yetmiş altı kırk dokuz elli iki.
üç yüz yetmiş altı kırk dokuz elli iki.
Osman senin
sıfır beş yüz otuz yedi iki yüz altmış sekiz altmış altı kırk.
beş yüz otuz yedi iki yüz altmış sekiz altmış altı kırk.
Evet.
Ha, bunu niye verdik? E, yeri gelirse çağırırsanız e, düğünlerimize biz de iştirak ederiz.
Tabii ki, tabii ki. Buradan bize ulaşabilirler bu numara.
Bilinsin, bilinsin. Yani size ulaşabilirler bu numaradan.
Eyvallah.
Peki deseler ki İstanbul'dan ya kardeş Orhan gelin e, Düğünümüz var.
Gidiyoruz zaten abi.
Gidiyorsunuz öyle.
E tabii.
Ee, inşallah havaalanımız da yakında açıldığı zaman daha farklı yani.
Daha da farklı. Sabah gider akşama düğünü çalar
<laughs>
Aynen abi,
döneriz yani.
Tabii tabii.
buradan geçiyorum ben Trabzon'a ve Erzurum'a havaalanına arabamı bırakıyorum.
Bizler
Heh.
Gidip düğünümüzü yapıp tekrar arabamız orada duruyor.
Yapıp dönüyoruz.
Gelip binip geliyoruz tekrar.
Bizim
beş
ya tabii.
havaalanı açılırsa bu iş kolay.
otuz kilometre bunun.
Tabii genelde de gidiyoruz yani. Mesela mesela bak Antalya'da mesela en son gittiğim düğünü söyleyeyim.
Ha, genelde de gidiyorsunuz.
Bayraktarların, Ömer Bayraktar'ın Belek'teki oteldeki düğünü yaptık.
He.
E, e, Bursa'da yaptık. Orhan Gazi'de, e, İnegöl'de.
Evet.
Yani çok çoğaltabilirsen Ankara zaten Ankara skoru.
Anlaşıldı. Telefon numaranı da verdik. Tamamdır. Tamamdır.
Arz eden başımızın üstünde yeri var. Boş olduğumuz esnada hemen ulaşabilir.
Evet. Yeter ki alo derseler hizmet hizmete biz varız.
Evet.
Varız.
Teşekkürler.